Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Katil Kim'in ikinci serisini çekiyoruz. Gördüğünüz gibi ne olduğumu. Katil oldum. Yeter artık.
Oldun mu katil?
Şükür. Öbür videoda olamamıştım. Şu siyahlı adamdan intikamımı alacağım bu arada. <gasps> Şerif.
Yine mi şerif?
Hayır. Siyahlı değil. Lan nasıl vurdu? Arkadaşlar hile. Allah çarpsın hile. Yoksa ben keserdim onu. Vurdu direkt beni. Ya bu hilelerle oynanmaz. Neyse. En azından zombiden daha çok öldürdüm. Zombi 0 kişi öldürdü.
Hangisini seçiyorsun?
Zombinin kestiği adam gebermiyor. Zombi takıyor yani, parmağı kanıyor adamın. Zombi bıçakla kesiyor, adamın parmağı kanıyor.
Dur dur. Evet.
Oo, ne oldun?
Masum.
Şerif oldum.
Masum keyle.
Şerif oldum. Lan zombi çıktı önüme, jumpscare attı. Sen mazlum mu oldun?
Her zamanki gibi. Sayılır.
İki kere masum. İki kere katil oldum. Ne her zamanki gibi.
Yani çoğunlukla diyelim. İki kere.
Oradan girdim, buradan <laughs> çıktım. Bak ben şu siyahlı adamdan şüpheleniyorum.
Burası neresiymiş ya?
Ben şu siyahlı adamdan şüpheleniyorum ama neyse. <gasps> Lan adam Arap atı gibi koşuyor ya. Hızlı koşuyor. Her yerden de çıkıyor. Solucan gibi.
Siyahlı mı?
He?
Sen misin bu? Evet.
Kız bence katil.
Evet, pembeli. Pembeli.
Öldüm ki. Ne diyorsun pembeli?
Sen de mi öldün?
Çoktan öldüm ben. Adam şimdi şerif silahını koruyacak. Evet arkadaşlar. Masum oldum. Zombi de masum oldu. Valla elengirli bir haritadayız. Ne yapacağım bilmiyorum. Bak bu adamdan şüpheliyim birazcık.
Geri kaçtı.
Kim?
Aa, adam.
Bence katil o.
Aa, geri kaçtı. Bak burada saklanıyor.
Bak ölü birisi var orada. <gasps> O katil. Zombili kız.
Evet.
Ve şerif de orada ölmüş. Tabancasını koruyor. Almayalım diye.
Ben tıkandı. Oyun tıkandı. Ha.
Arkadaşlar bence oyun berabere bitecek. <gasps> Dışarı çıktı, sıçtık. Adam silah şerefsiz. Koştu peşimden.
Ben de öbür taraftan gideyim bakayım.
Öbür taraftan.
İki kapısı var ya bunun.
Baba adam orada kafesin içinde bekliyor ama. Öbür taraftan git ama ölürsen.
Aha öldüm ben.
<laughs> Ölüşünü gördüm var ya. Zombi.
Efendim.
Kaşla göz arasında silah arakladım.
Ha iyi yaptın.
<laughs>
Çok güzel.
Ama katil yok şimdi de. Oha! Headshot attı.
Nasıl? Öldün mü?
Evet.
Fırlatmış mı?
Evet. Headshot attı hıyar.
Evet fırlatmış. Şey görünüyor. Bıçaklar görünüyor.
Tutturamadı bir de. <gasps>
İki kişiler zaten o da gidiyor.
Vurabilir ama. Tabancayı aldı. Bak bıçağı soktu. <gasps> Bak az kala vuruyordu katili. Vursun da bence.
Öldü.
Öldü mü?
Evet.
Katil kazandı.
Aynen öyle.
Elengirli hareketler yapıyor.
Çok yaşa. Üşüttün mü?
<laughs> Arkadaşlar. Pardon. Zombi oy ver oy. Hadi oy ver.
Nereye?
Nereye ne? Haritaya.
Hangisine? Hangisini nereye derken ondan bahsediyorum.
İş yeri. İş yeri.
İş yeri mi?
Evet.
Sen neredesin? Bakayım. İş yeri bu mu?
<laughs> Zıplıyorum bak.
Hı.
<laughs> Oha 9 tane oy var. <laughs>
Nasıl oluyor böyle? O yeri sen. Üzerine gidince mi resmin oluyor?
Vallahi bu serverda bayağı da bir Türk varmış. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. 500 abone olacağız. Sonuna 600. Ne oldun?
Masum.
Mağdur.
Mağdurum da mağdurum.
Geçen turda mağdur olmuştum ama şerif şeyini aldım. Tabancasını.
Şu zombili kız bir daha katil olma imkanı yok. O yüzden zombili kızdan şüphelenmiyorum.
Üst üste olmuyor mu?
Ha?
Üst üste olmaz mı diyorsun?
Yani olur da üst üste. Yani 8 yılda bir olur. Üst üste katil. Bu bir Han Kanal videosu değilse olmaz. Bak kalabalıkta katil takacak bıçağı bir yanına. Kimse kimin katil olduğunu anlayamayacak. Şu sensin değil mi la? Giden.
He. Ben de birini takip edeyim edebiliyorsan.
Bak şuradan birisi katil var ya, ikisinden biri.
Buralara giremiyorum ya. Niye giremiyoruz ki?
Kilitli kapı. Tekme at aç kapıyı.
Açabiliyor musun ya?
<laughs> Ya şaka yaptım. İroni.
Hepsi mi öyle kilitli ya?
Evet.
İyi o zaman zorlamayayım.
Merhaba. Arkadan bıçağı takıyormuşum adama. <gasps> Biri ölmüş orada. Biri ölmüş.
Gizli geçit de mi yok buralarda ya?
Gizli geçit.
Yani.
Vallahi harita gizli geçit gibi.
Labirent gibi de harita.
Burada toplu katliam yaşanmış. Toplu katliamın bir üyesi oldum.
Aha. Sarı. Ah be, beni öldürdü. Kubrizm. Katil o.
Ben senden önce öldüm bu arada. Ben çoktan ölmüştüm.
Ciddi misin?
<laughs> Şaka yapıyorum. Çoktan ölmüştüm. Zombi hala Kübrizm katil diyor. Burada toplu katliam yaşanmış derim ya.
Hı.
Tam toplu katliama bakarken arkadan bana bıçak taktılar.
Niye söylemiyorsun? Niye saklan demiyorsun? Kaç demiyorsun?
<laughs> Zombi de öldü. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk 500 sonra 600 olacağız değil mi zombi?
Evet. 500'e çok az kaldı. Aha gördü birini. Evet, bye bye.
Merhaba. Merhaba. Ne yaşanıyor şu an? Oha! Zombili kız. Ne altın var lan orada.
Kaybetti şeyi. Aha ya, arkasında.
Bak ben... Baba.
Arkadaşlar bunlar ya.
Baba. Baksana <laughs> benim önüm orada duruyor.
Aa, ikisi arkadaş.
He, hıyarlar. Tamers diyor. Takım diyor.
<laughs> Kız zombinin kafasından düştü. Şey, oy vermeye gel. Bu sefer iş yerine vermiyoruz. <laughs> Zombi direkt geldi verdi oyunu bensiz.
Seni gördüm oraya giderken.
<laughs> Ne diyor bu? Elinde tabela var, GG yazıyor. GG. <laughs> Zombi hala orada duruyor. Ne oldu la?
Masum oldum.
Ben de mazlum oldum. Arkadaşlar ben yine mazlum oldum. Ağlamayın lan. Ağlama oğlum, bak peçete vereyim sana. Ah peçete. <gasps> Kumsal. Yeşil tişörtlü. Kafasında bere var. Gebertti beni.
Beni görebiliyor musun? Sen görebiliyor musun?
Ne? Arkadaşlar zombi yerin dibine girmiş. Kumsal. <laughs> Öldürdü. Ben katil tutuyorum. Aa bak burada Beberoy. Bebroys. Bebroy. Bunlar takım oldu. Oh versene. Ok. Huu. Kes onu, kes onu. Lan niye kesmedi ya? Kes onu, kes onu. Lan kesmiyor adam, arkasından geliyor mal. Orada benim ölüm var lan, ölümden geçti. Ölümün üstünden geçti hıyar. Neyse. Arkadaşlar zombi PUBG'deki yere yatan Araplar gibi pusmuş yere. Ha zombi gizli yerde.
Saklanmışım. Öyle bir şey attım. Arka tarafa doğru atlayacaktım. Baktım buraya girdi. Dedim kalam orada.
Hı? Benim ölüm nerede? Ben çok ortada bir yerde öldüm.
Yani cengaver gibi çıktın ortaya.
Adam gizli yere girdi.
Ne silah var ne bir şey.
Harbi. Cengaver gibi çıktım ortalığa zombinin dediği gibi. Adam ne güzel ölmüş. <laughs> Siyahlıyı da devirmişler yere.
Oo, siyahlıyı devirmişlerse sıkıntı. O güzel şey.
Siyahlı mükemmel oynuyor.
Evet. Adam silahlı güzel play değil.
Siyahlı deviriyor. Siyahlı hiç katil olmadı ama bir sürü şerif oldu ve zombi ve beni vurdu.
Hı hı.
Zombi PUBG'deki yere yatan Araplar gibi pustu.
Beni bulamadılar herhalde daha.
Seni bulamadılar. Oraya hiç gelmediler ki.
Kaç kişi kaldı?
Bilmiyorum. Dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5.
Belli.
Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, 6 kişi var.
Hmm.
Ve onların hepsi de takım bu arada.
Yani bir kişi şey. Katil. Gerisi takım.
Hı hı. Hayır, katille takım.
Bitti.
Kesmiyor birbirlerine.
Bitti galiba.
Ha, bitmiş. Hi. Zombi kazandı arkadaşlar.
Bravo bana, bravo.
Arkadaşlar zombi saklanmış. Ben cengaver gibi ortalığa çıkıyorum. Video sıkıcı olmasın diye.
İyi de yani.
Yoksa ben ne bilirim saklanmasını. Süt baza gel. Normalde mansion'ı seçerdim ama. Neyse. Arkadaşlar buradan da böyle gizli yere geçebiliyorsunuz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. 500 olacağız. 500'den sonra 600 değil mi?
Evet, hedefimiz 600.
9 kişi kalmış lan oyunda. Nesin? Zombiden ses yok. Katil.
Hı hı.
<gasps> Ciddi mi?
Yo yo yo, masum oldum.
Katillerin dedi.
Masum katildi, son anda değişti. 10 kişi oldu ya.
Katildi son anda değişmiş zombininki. <gasps> Siyahlı katil.
Allah.
Sıçtık.
Harbiden sıçtık.
<gasps> Siyahlıya fake attım. Öldüremedi beni. Valla siyahlıya fake atmak benim için Guinness Rekorlar kitabına girmek gibi bir şey. Şu an Şerif'le siyahlı vs atıyor. Siyahlı Şerif'i emcükledi. Emcükleyemedi. Siyahlı benim peşime geldi. Siyahlıya ikinci fake'imi attım. Siyahlı peşimden geliyor. Oo! Lan ne yaşanıyor şu an? Beni vurmayın.
Beni vuruyor. Beni çekiyor şu an. Beni öldürdü.
Siyahlı mı?
Evet evet.
Ben öleceksem bu kız da ölsün. Öldüm. Siyahlı beni de siyahlı yaptı. Siyah oldum. Lan yüzüme ne oldu? Siyahlı hackledi beni. Lan hacklendim. Lan iki videoda bir kez katil oldum ya. Yüzüm değişik oldu zombi benim. Baksana yüzüme.
Niye değişik oldu?
Bilmiyorum.
Neredesin şu an?
Teyzeni yedim. Teyzeni yedim. Klavyeye oturmuş birisi ve siyahlı kaldı. Teyzeni yedimi bulamazlar. Çünkü teyzeni yedim gizli bir yerde.
Şeylerin üzerinde zıplıyor.
Harbi.
Dolapların üzerinde.
Klavyeye oturmuş zombi kız. Yine şeyde oturuyor. Siyahlı open diyor. Aç diyor. Neyi açsın? Kapıyı mı? Bıçak fırlat açılır belki. Ne yapıyor? Niye bıçak fırlatıyor? Teyzeni yedim Tarzan gibi oradan oraya koşuyor. Zıplıyor. Tarzan teyzeni yedim. Klavyeye oturan adam da burada duruyor. Bence süre bitecek.
Klavyenin oturan adam hangisi oğlum?
Var ya.
Ha, bitti.
Var ya zombi kız.
Hmm.
He, adam reset çekti kimseyi bulamadığı için.
Öyle mi yapmış?
Hı hı. Süt bazı seç. Benim olduğum yere. Zaten 6 oyu var. Gerek yok. Yani neredeyse serverdaki herkes ona bastı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oynuyoruz. Bu videoya kaç like gelsin zombi?
Yani bir 55 olsun artık.
55 diyor zombi.
Yani. Sütbaz bu muydu ya? Ben niye buraya çıkamıyorum ya?
Bahçeye çık.
Ben şeydeyim zaten de atlamaya çalışıyorum. Şuraya atlayamıyorum.
Tarzan mısın sen?
Evet.
Ne oldun sen?
Öldü hemen beni. Bedirhan ne? Bedirhan Nice şey katil.
Bedirhan Ninja. Ya tipini bahset. <gasps> Gördüm, tam gördüm. Gördüm. İnşallah Şerif ölmüş olur.
Onu ilk beni nasıl öldürüyor ya? Yukarıdaydım bir de beni görüp bir şey yaptı.
Takmış.
Tam aşağı atlıyordum. Öldürdü beni.
Kimi izliyorsun?
Şu an katil. Katil içeride. Kimin peşinde? Pembe bir kızın peşinde.
Şerif beni vurdu, öldüm.
Öldün mü?
Arkadaşlar katil olmasa bile beni Şerif vuruyor. Hayattaki şansım bu kadar benim. Şerif vurdu, öldüm. Şerif'le bizim ölüş mülk yalnız. Şerif bacak açarak ölmüş, ben de Şerif'in üstüne düşmüşüm. Tam senin ölünü gösterecektim, adam beni vurdu.
Şimdi dışarı çıkıyor.
Nerede?
Dışarıda şu an. Şeyin tankın orada.
Bedirhan Ninja 3. O kesti onu değil mi? Oho.
Kesti mi?
Siyahlı şu an kaçıyor. Profesyonel bir şekilde. Şu an herkes bahçede. Şerif bile bahçede. Bedirhan'ı vurmaya çalışıyor. Bedirhan'ı vuracak gibi. Bedirhan sağ sol yapıyor. Futbol anlatan spiker gibiyim valla. Bedirhan vurulacak gibi yok. Şerif öldü. Direkt öldü. Bedirhan onu keser. Kesti. Şu an 3 kişi kaldı. Siyahlı Bedirhan. Bir de Wolfie Gdavaz Akankan. Kankan.
Ne biçim isimmiş ya.
Siyahlının peşinde. Ne oldu?
Yendi. İyi, yenildi.
Vurdular Bedirhan'ı.
Kaç dakika kaldı?
Arkadaşlar bugünün son turunu oynayalım. Çünkü bitireceğim videoyu. 20 dakika oldu. Bugünün son turunda da bir katil olayım. Allah'ını seviyorsan bir katil olayım. Oyun. Süt bazı seç.
Geliyorum. O mu süper?
İşte geliyor.
Yok.
Özel harekat. <laughs> Zombinin geliş aynı öyle. İşte geliyor.
Kim seçti?
Özel harekat. Süt bazı seçtiler bizim seçtiğimizi. Zombiden gizli kaçıyoruz. Tın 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 tın. Lan burası mı?
Ne oldu lan?
Lan yine masum oldum ya. Sen? Zombi katil oldu.
Evet.
Ses vermiyor. Yine mi katil?
<laughs>
Sendeki şans bende yok yemin ederim ya. Bu sefer Şerif'i kes. Allah'ını seviyorsan.
Şerif kim olduğunu bilsem.
Kes o adam morluyor. Tamam. Cebine koy silahını. Tamam. Gel. Benimle gel. Dur. Gel.
Neredesin seni görsem?
Sana tek birisini bulacağım ha. Gel. Bunu kes. Yok kesme. Sen neredesin? Aa, az önce merdiven üstündeydin.
Evet. İki kişi kestim oğlum.
İki kişiyi kestin. Şerif var mı aralarında? Üstte birileri var Tarzan.
Üçüncüyü de kestim.
Oho. Üstünden yeşil bir şey düştü mü?
Bilmiyorum. Onlara bakmadım.
Ha Şerif bu.
Kim Şerif?
Bu adam.
Hangisi?
Bu adam.
Adı ne oğlum, adı ne?
Ne bileyim ölmedim ya.
Adamın yanında duruyorum ben şu an. Elinde de tabanca var zaten. Bu harita çok fazla kasıyor ya.
Evet.
<clears throat> Buradan bütün YouTuber'lar anahtar falan filan çıkarıyor. Ben nasıl onu yapıyorum? Yapamıyorum. Ha. Arabayla saldıran adam. Ha. <laughs> Radyolar. Ha, GG tabelası. Ha, siyahlı demek ki onu oradan aldı. Tamam, benim jeton şimdi düştü. Evcil hayvanlar. Efektler. Bıçak algılama.
Ne kadar kaldı ki süreye?
Bilmiyorum ki. Az kaldı galiba.
Yani ben o zaman direkt dalayım.
Dal bence de. Ama Şerif.
Sen misin o?
Hayır. Oyun dondu şu an bende. Arkadaşlar oyun dondu. 00 ping videoları var. Aynı onun gibi oldu. Adam havada duruyor şu an. Hadi bak, Şerif buradaymış. 1 milyon ping videosuna döndü. Ölmedim. Döndürüdün. Zombiyi bulalım arkadaşlar. 1 milyon pingde.
Öldüm.
Öldün mü?
Şerif öldürdü.
Zombiyi vurmuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar oyun dondu. Bende yüklenmedi.
Evet, çok dondu.
O yüzden ben burada videoyu bitiriyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Blagacı Zort.